Dört Mevsim Tarot'tan tekrar merhabalar. Geldik İkizler Burcu'na ve tabii ki yükselen ikizler. Bakalım sizlerin ilişkilerinde bu hafta neler var, neler yok. Bir de sizler için kartlarımızı seçmiş olalım. Sizleri bu hafta neler bekliyormuş? Şöyle baktığımızda kartlarımıza. Bu hafta biraz daha bolluk, bereket, böyle güzel bir hafta olacak. Değnek artık bizim elimizde. Biz ne istediğimizi biliyoruz. Evet, aslında böyle güçlendiğimiz bir süreç içerisindeyiz. Aşka da böyle sağlam adımlarla ilerliyoruz aslında. Yani böyle baktığınız zaman doğru zamanda doğru hamleler diyebilirim. İkizler için bu hafta güzel geçebilir. Küçük bazı uyarılarımız olacak sadece. Aslında geçmişten özellikle şu an kalbi boş olanlar, yaralı olanlar için de bir süreç, bir sınavdan geçtikleri bir dönemdeler. Özellikle diyorlar ki artık ben hayatımda kimlerin gerçekten bana değer verdiğini gördüm. Artık bunlar bir tecrübeydi ve artık önüme bakmalıyım dediğiniz bir dönem. Biraz evliliklerinde özellikle sevgililer için demeyelim ama evlilikleri için şunu söyleyebilirim. Biraz böyle sanki karşımızdaki insanın bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Bizimle aynı frekanstan bakabilmesi lazım. Biraz sanki çatışma zorlukların çok fazla yaşanabileceği bir hafta, bir döneme giriyor olabilirsiniz. Burada ayrılıklar, yol ayrılıkları mutlaka yaşanabilir. Aman dikkatli olun derim. Çünkü karşımızdaki insan biraz daha sanki hayatının merkezine kendisini koymuş. Biraz daha böyle ben karşımdaki insandan maddi manevi nasıl bir çıkar içerisinde olabilirim diyebilir. Burada dikkatli olursak özellikle sevgilimize veya eşimize karşı burada önlemleri aldığımız sürece sağlam adımlarla ilerlemiş olacağız. Ama önlemleri almazsanız bu yolun sonunda çok fazla üzülebilirsiniz. Biz güçlüyüz, biz aşkı biliyoruz. Artık bundan sonraki hayatımızda daha fazla bolluk, bereketi, şansı, karşımızdaki insan aynı olabilecek kadar güçlüyüz. Ama karşımızdaki insanlar bizi bu kadar anlayabiliyor mu? Orada dediğim gibi dikkatli olabilirseniz bu haftayı böyle biraz daha sıkıntısız geçirebilirsiniz. Ama yine de bakılması gereken, şöyle dikkat edilmesi gereken de bir nokta şunu diyebilirim. İnsanların gerçek yüzünü de gördüğünüzde daha net kararlar da alabilirsiniz. Ona göre de yolumuzu en azından seçebiliriz. İnsanların gerçek yüzlerini göstermesi de bazen iyidir. Umarım güzel bir hafta olur. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sevgiyle kalın.